Sağlık Bilimleri Üniversitesi ülkemizin ilk ve tek sağlık temalı devlet üniversitesi olmasının yanı sıra yurt içinde ve yurt dışında bulunan akademik birimleriyle yüksek öğretim alanında önemli bir role ve misyona sahiptir. 126 yıllık geçmişe sahip Gülhane Tıp Fakültemiz ise ülkemizin sağlık alanında marka değerlerinden birisi olup İstanbul Tıp Fakültesi, Ankara Tıp Fakültesi'nin de kurulmasında önemli görevler üstlenmiştir. Fakültemiz 662 profesör, 484 doçent ve 182 doktor öğretim üyesi olmak üzere toplamda 1328 akademik personeliyle eğitim vermektedir. Fakültemizde sivil öğrenciler, Milli Savunma Bakanlığı nam ve hesabına, İçişleri Bakanlığı adına ve misafir askeri öğrencilerle birlikte eğitim görmektedir. Ülkemizin ve 16 farklı dost ve müttefik ülkenin askeri hekim ihtiyacı fakültemiz tarafından karşılanmaktadır. Ayrıca fakültemiz ile afiliye 10 eğitim araştırma hastanesi bulunmakta olup bu hastanelerde 5300 tıpta uzmanlık öğrencimiz eğitim görmektedir. Eğitim önceleyen fakültemiz TEPTAD tarafından uluslararası akredite edilerek vermiş olduğumuz eğitimin kalitesi de tescillenmiştir. Öğrencilerimiz klinik eğitim öncesi ilk 3 sene içerisinde fakültemizde modern, çağa uygun eğitim ortamlarımız ve tam donanımlı mesleki eğitim laboratuvarlarımız ve simülasyon merkezimizde eğitim almaktadır. Öğrencilerimiz son 3 senede fakültemizin de içinde bulunduğu Gülhane Külliyesi içerisinde yer alan ülkemizin çok önemli sağlık kuruluşlarından birisi olan Gülhane Eğitim Araştırma Hastanesi'nde öğrendikleri teorik bilgileri mesleki uygulamalarla pratiğe döküldüğü klinik stajlarını ve internlük eğitimini görmektedir. Sağlıklı yaşamı önceleyen dumansız Gülhane Külliyemizde öğrencilerimizin barınma ihtiyaçlarını karşılayacak öğrenci yurdumuz, araştırma ve ders çalışma imkanlarına sahip geniş kütüphanemiz, sosyal alanlarımız ve takım ve bireysel tüm spor aktivitelerinin yapılabileceği spor tesislerimiz öğrencilerimizin hizmetindedir. Amacımız ülkemize hizmet sunmak için tam donanımlı, yetkin, mesleki etiği her zaman önde tutan, ülkemizin değerlerini önemseyen, geçmişine sahip çıkan ve geleceğe yön veren hekimler yetiştirmektir. Sevgili aday öğrencilerimiz, siz de geçmişi ihya, geleceği inşa anlayışını benimseyen, uluslararası normlarda bir fakülteden eğitim alarak tam donanımlı bir hekim olmak istiyorsanız sizleri Gülhane Tıp Fakültesi'ne bekliyoruz.
Ben Profesör Doktor Necdet Kocabıyık. Türkiye'nin en büyük anatomi diseksiyon salonlarından birisine sahip Gülhane Tıp Fakültesi'ne sizleri bekliyoruz.
Ulusal Çekirdek Eğitim Programı'na uygun gelişmiş eğitim programımızla Gülhane Tıp Fakültesi sizleri bekliyor.
126 yıllık geçmişe sahip.
Tıp alanında bir marka değeri olan
Gülhane Tıp Fakültesine
Hepinizi bekliyoruz.